Bee ve Thomas'ı kutsal evlilik bağıyla birleştirmek için toplandık.
Bunu çok iyi karşıladın.
E biz çok yakınız.
Yeni bir ebeveynin gelişini.
O kadar da yakın değiliz.
Bir babanın.
Babam mı? Hayır, sen babam değilsin.
Peter, Peter, yüzük.
Ha, burada.
Yazar sen misin?
Aslında bu tavşanların hikayesi. Ben sadece yazıya döktüm.
Sen Peter mısın?
Bu sorana göre değişir.
Peter, başını derde sokma.
Taktı bana, demiştim sana.
Hepimize söylüyordu ama.
Sana söylüyorum Peter, özellikle.
Kasabaya inmeye...
Neye bakıyorsun uslu çocuk? İspiyonlayacak mısın?
Ben uslu çocuk değilim ki. Hatta ben yaramaz bir çocuğum. Oh, oh.
Gidin buradan, toz olun.
Hazır olun.
Senin adın Tavşan Peter mı?
Evet.
Babanın yakın arkadaşıydım. Benim adım Barnabas. Korkusuz kötü bir tavşansın. Baban gibi.
Tavşanlar nerede? Deliklerine döndüler. Mışıl mışıl uyuyorlar.
Sonsuza dek yaşayacağım.
Peter Rabbit Kaçak Tavşan.
Sen de yap. Eğlen.
Evet, eğlenebilirim. <laughs> Çok eğlenceli. Biraz hızlanıyorum. Biraz fazla hızlanıyorum.
İşte bu yüzden büyükler çocukça davranmamalı.
Pek yakında.